Hoş geldiniz. Birçok insan özellikle uyku sırasında kas ağrısı ve kramplar yaşar ve bu durumdan rahatsız olur. Bugün kaslarınızı güçlendirmeye ve zayıflığı ortadan kaldırmaya yardımcı olabilecek en iyi 3 vitamini ve en iyi 3 minerali konuşacağız. Bu vitaminleri düzenli olarak tükettiğinizde kas ağrısı, zayıflık ve kramplarda azalma hissedeceksiniz. Tüm bu vitamin ve mineraller bacaklarda kan dolaşımını iyileştirmeye, kemikleri güçlendirmeye ve kasların iyi çalışmasına yardımcı olacaktır. Bu videoda bu vitamin ve mineralleri gıdalardan nasıl takviye edebileceğinizi ve böylece en yüksek faydayı nasıl elde edebileceğinizi açıklayacağız. O halde daha fazla vakit kaybetmeden bu vitamin ve minerallerin detaylarını konuşalım. 1 numara D vitamini. D vitamini yaşlılıkta kasları güçlendirmek için ilk ve en iyi vitamindir. Bu vitamin vücudun kalsiyumu iyi bir şekilde emmesine yardımcı olur. Bu da kemik sağlığı ve kas fonksiyonları için temel bir unsurdur. Yaşlandıkça vücuttaki D vitamini azalır. Bu da kemiklerin ve kasların zayıflamasına ve günlük aktiviteleri yerine getirmede zorluk yaşanmasına neden olur. Birçok insan yaşlılıkta kas zayıflığının doğal bir süreç olduğunu düşünür. Ancak bu aslında kemik ve kas gücü için hayati öneme sahip olan D vitamini eksikliğinin bir işaretidir. Araştırmalara göre yaşlılıkta D vitamini eksikliği düşme ve kemik kırığı riskini artırır. Eğer uzun süre ayakta durmakta zorlanıyorsanız ya da bacak kaslarınız daha çabuk yoruluyorsa bu vücudunuzun daha fazla D vitaminine ihtiyaç duyduğu anlamına gelir. Günün sonunda bacak ağrısı, yatakta ya da rahatça otururken bile kas krampları ve huzursuzluk yaşıyorsanız bu da vücudunuzda D vitamini eksikliği olduğunu gösterir. D vitamini takviyesi yapmanın en iyi yolu her gün 20 ila 30 dakika güneş ışığında oturmaktır. Bu vücudun doğal olarak D vitamini üretmesini sağlar. Ancak sorun şu ki yaşlandıkça cildimiz güneş ışığından D vitamini üretme konusunda daha az yetenekli hale gelir. Bu da yaşlı insanların D vitamini açısından zengin besinler tüketmesini önemli kılar. Alabalık, somon ve uskumru gibi yağlı balıklar ile süt ürünleri ve organik yumurtalar D vitamini açısından oldukça zengindir. D vitaminini daha kolay almak isterseniz morina balığı karaciğer yağı en iyi seçenektir. Günde sadece bir yemek kaşığı kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlendirmek için yeterli D vitamini sağlar. Araştırmalara göre yaşlılıkta yeterli düzeyde D vitamini koruyan kişilerde kemikler güçlenir, sağlıkları iyileşir ve yukarıda bahsedilen şikayetler azalır.
İkinci sırada B12 vitamini var. B12 vitaminini sadece vücudun sinir sisteminin daha iyi çalışması için değil, aynı zamanda bacakların nöromüsküler fonksiyonlarının düzgün çalışması için de kullanın. Sinir zayıflığını ortadan kaldırmaya ve sinirleri sağlıklı tutmaya yardımcı olur. Omurilikten ayaklara uyarıların düzgün bir şekilde iletilmesine yardımcı olur. Eksik olduğunda sinir sistemi kaslara sinyal göndermekte zorlanır. Bu da kasların zayıf olmasına, denge sağlamada ve hareket etmede güçlük yaşanmasına neden olur. B12 vitamini eksikliğinde bacaklar ağır, yorgun ve bazen de uyuşmuş hisseder. Ayrıca iğne batıyormuş gibi bir his oluşur. Yaşlandıkça B12 seviyesi azalır çünkü bu vitaminin seviyesi sindirim sisteminin düzgün çalışmasına bağlıdır. Sindirim sağlığı yetersiz hale geldiğinde B12'nin kana emilimi zorlaşır. Bu durum midede bulunan ve B12 vitaminini besinlerden kana taşıyan asit ve intrinsik faktör adı verilen bir proteinle bağlantılıdır. Yaşlandıkça asitlik, gaz ve sindirilmemiş yiyecekler daha sık görülür ve birçok kişi bunu hafifletmek için antiasitler ve proton pompa inhibitörleri kullanır. Bu da B12 emilimini daha da zayıflatır. Sinir sistemi zayıflar, denge sağlamakta ve hareket etmekte güçlük çeker. B12 eksikliği yavaş yavaş hissedilir ve çoğunlukla yaşlanmanın bir parçası sanılır. Ama iyi haber şu ki B12 kolayca doğru seviyeye geri getirilebilir. Böylece enerji geri gelir ve bacaklardaki sorunlar normale döner. Bunu besinlerden almak için az yağlı et, balık, yumurta, süt ve süt ürünleri tüketin. Ayrıca karaciğer gibi sakatatlar da B12 açısından zengindir. Eğer besin kaynağı yeterli değilse takviye alınabilir. Fazla miktarda B12 alsanız bile idrar yoluyla atılır. Bu nedenle yüksek dozun yan etkisi olmaz. Birçok kişi vücudunda B12 gerçekten düşükse daha yüksek dozda B12 veya enjeksiyon alır. Bu nedenle vücutta neyin eksik olduğunu bilmek ve bunu düzgün bir şekilde sürdürmek için düzenli olarak kan testi yaptırmak iyidir. Bu ayak ve kas problemlerini azalttığı için daha avantajlıdır. Üçüncü olarak C vitamini. Bacaklarınızı, özellikle de eklemlerinizi güçlendirmek için sabah uyandığınızda bacaklarınızda sertlik hissediyorsanız veya yürürken özellikle diz ağrısı yaşıyorsanız ya da herhangi bir fiziksel aktiviteden sonra kaslarınızı toparlamak zorlaşıyorsa o zaman vücudunuzda C vitamini eksikliği olabilir.
Birçok insan C vitaminini çoğunlukla bağışıklığı güçlendirmesiyle bilse de bacakları güçlendirmek, eklemleri sağlıklı tutmak ve kasların düzgün çalışmasını sağlamak için hayati derecede önemlidir. C vitamini tendonların, bağların ve kıkırdağın güçlü ve sağlıklı kalmasına yardımcı olan kolajen adlı bir proteinin üretiminde önemli bir rol oynar. Yaşlandıkça vücudun doğal kolajen üretimi azalır. Bu da zayıf eklemlere, hareket zorluğuna ve artan yaralanma riskine yol açabilir. Eğer böyle sorunlar yaşıyorsanız C vitamini eksikliği olabilir. Ayrıca C vitamini vücutta iltihabı azaltmaya yardımcı olan güçlü bir antioksidan olarak görev yapar ve böylece eklem ağrısını ve kas zayıflığını azaltır. Peki C vitamini ihtiyacınızı nasıl karşılayabilirsiniz? Portakal, limon, greyfurt, kivi, böğürtlen gibi çeşitli narenciye meyvelerini tüketebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi yeterli miktarda C vitamini içerir. Kolay bir yöntem olarak günlük bir yemek kaşığı acerola kirazı tozu kullanabilirsiniz. Bu toz C vitamini açısından oldukça zengindir. Ya da günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılamak için 1 ila 2 limonun suyunu kullanabilirsiniz. Bu tozu veya limon suyunu suyla karıştırabilir ya da bir smoothie'nin içine ekleyebilirsiniz. Vücudunuz yeterli miktarda C vitamini aldığında bacaklarınızdaki sertlik azalır, hareket etmek kolaylaşır ve daha az yorgunluk ile halsizlik hissedersiniz. Şimdi bacak sağlığı için gerekli olan belirli minerallerden bahsedelim. 1 numara potasyum. Öncelikle potasyum bacaklardaki ağrı ve kramplar için gerekli bir mineral midir? Kas ağrısı potasyum eksikliğinin belirgin bir işaretidir. Potasyum sayesinde kaslar düzgün çalışır, mineral hücrelerinde sıvı dengesi korunur ve eksiklik olduğunda kas kasılmaları düzgün gerçekleşmez. Bu da özellikle geceleri bacaklarda ağrı ve kramplara neden olur. Bu durum özellikle kan dolaşımı zayıf olan yaşlılarda daha sık görülür, kas kütlesinde azalmaya yol açar ve ağrı ile krampları daha büyük bir sorun haline getirir. Potasyum eksikliği yürürken bacaklarda sertliğe neden olur, yürümeyi zorlaştırır ve düşme riskini artırır. Kasların yanı sıra potasyum kemikler için de önemlidir. Kemik yoğunluğunun azalmasına neden olan asitleri nötralize etmeye yardımcı olarak osteoporoz riskini azaltır. Potasyum eksikliğini diyetle karşılamak için birincil kaynak potasyum açısından zengin olan muzlardır. Ayrıca tatlı patates, ıspanak ve avokadoda da bulunabilir.
Bunları diyetinize dahil edin. Potasyum diyetten kolayca alınabilir. Ancak yetersizse doktorunuz değerlendirme sonrası takviye önerebilir. İkinci sırada magnezyum var. İkinci olarak bacakların ve kasların sağlığı ve gücü için önemli bir mineral magnezyumdur. Eğer bacaklarınız ağır hissediyorsa, kolayca yoruluyorsanız, kramplar ve özellikle geceleri uyumanızı zorlaştıran, rahatsızlık veren ağrılar varsa magnezyum eksikliğiniz olabilir. Magnezyum, kasların düzgün çalışması, sinir sağlığı ve sağlıklı enerji ile vücut enerjisi için gerekli bir mineraldir. Eksiklik durumunda küçük bir çaba bile yorgunluğa neden olur, sık sık kas krampları, uyurken bacaklarda huzursuzluk olur ve yorgunluk bir döngü haline gelir. Magnezyum sayesinde kaslarımız düzgün bir şekilde kasılır ve gevşer. Eksiklik durumunda kaslar düzgün gevşemez ve bu da kramplara ve ağrılara yol açar. Bacaklar sertleşir ve hafif bir yürüyüş bile ağrıya neden olur. Ayrıca magnezyum sayesinde düzgün kan akışı sağlanır. Böylece oksijen ve gerekli besinler bacaklara ulaşır. Bu da bir miktar güç sağlar ve vücut yorgunluğunu hafifletir. Magnezyum eksikliğini beslenme yoluyla gidermek için yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler, tohumlar ve tam tahıllar tüketin. En kolay yol her gün bir yemek kaşığı kabak çekirdeği tüketmektir. Sadece bir yemek kaşığı kasların düzgün gevşemesi, iyi kan akışı ve daha hafif, daha enerjik bir vücut için yeterli magnezyumu sağlar. Ağrılı kramplar ve bacak ağrısı azalır, uyku kalitesi artar ve genel sağlık önemli ölçüde iyileşir. 3 numara kalsiyum. Yaşlandıkça kalsiyum vücut fonksiyonları için çok önemlidir çünkü zamanla kemiklerdeki kalsiyum azalır. Bunun sonucunda kemik kütlesi azalır ve kırık olasılığı artar. Vücutta kalsiyum seviyesi düşük olduğunda küçük yaralanmalar bile daha uzun sürede iyileşebilir. Ve yaşlılıkta hareketsizlik riski artar. Kalsiyum, kemikleri güçlendirmesinin yanı sıra kasların düzgün hareketi için de çok önemlidir. Kas kasılmaları için gereklidir. Kaslar düzgün bir şekilde kasıldığında kişi verimli bir şekilde hareket edebilir. Ancak kalsiyum eksikliği olduğunda kas ağrısı ve zayıflığı hissedilir, ayrıca dengeyi korumakta zorluk yaşanır. Vücutta doğru kalsiyum seviyesi nasıl korunabilir? Beslenme yoluyla süt ve süt ürünleri kalsiyum açısından zengindir. Aynı şekilde yeşil yapraklı sebzeler ve badem gibi kuru yemişler de öyledir. Doğru emilimi sağlamak ve kemik gücünü korumak için kalsiyum açısından zengin farklı yiyecekler denemeye çalışın. Yeterli kalsiyum besinlerle alınamıyorsa takviye alınması gerekir. Bunlar doğru kalsiyum emilimine yardımcı olan D vitamini ile birlikte alındığında daha fazla fayda sağlayabilir.
Ancak kalsiyum takviyelerinin aşırı kullanımı arterlerde kalsiyum birikimi, böbrek taşı oluşumu ve sindirim sorunları gibi istenmeyen etkilere yol açabileceğinden dikkatli olunmalıdır. Bu nedenle kalsiyumun doğru kullanımı önemlidir ve günlük olarak 1000 ila 1200 mg alınmalıdır. Ayrıca kalsiyum açısından zengin yiyecekler tüketmeye devam edin. Doğru kalsiyum seviyesini korumada bir diğer önemli faktör ise egzersizdir. Egzersizle yapılan hareket, kalsiyumun kaslar ve kemikler gibi ihtiyaç duyulan bölgelere etkili bir şekilde taşınmasına yardımcı olur. Egzersiz yapılmadığı takdirde ne kadar kalsiyum alınırsa alınsın, kalsiyumun tüm faydalarından tam olarak yararlanılamayabilir. Vücutta uygun kalsiyum seviyesini korumak için her gün bir yemek kaşığı susam tohumu veya keten tohumu tüketin. Dolayısıyla bacakları güçlü ve sağlıklı tutmak için en iyi vitamin ve mineraller bunlardır. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.